Merhaba arkadaşlar. En çok sorduğunuz sorulardan birinin yanıtını şöyle bir kısa video yaparak hızlıca sizinle paylaşmak istiyorum. Turist vizesi aldığınız zaman Schengen vizesi İsviçre'ye girip sadece turist olarak kalabiliyorsunuz. Bu vizeyle aynı zamanda Schengen Anlaşması olan tüm Avrupa ülkelerine de seyahat edebiliyorsunuz. Onun dışında ülkedeyken oldu da bir iş görüşmesi ayarlama şansınız oldu. İşverenle görüştünüz ve işveren sizi işe almayı kabul ettiğinde sizin adınıza yabancılar polisine bir başvuruda bulunuyor arkadaşlar. Ve bu başvurunun onaylanması durumunda da size bir yaşam ve çalışma kartı veriliyor. Yani turist vizesinden tamamen farklı bir evrak. O pasaporta basılan vizenin bir şeye dönüşmesi gibi değil de o vizeyle ülkedeyken bir şekilde iş bulma veya işte evlenme gibi konuları olduğunda polis üzerinden, yabancılar polisi üzerinden aldığınız bir karta da yaşama çalışma izni deniyor arkadaşlar.